Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün vlog çekeceğiz. Bu vlogun adı ise e, dışarı gidiyoruz. Ne yazıyor ile alakalıdır bu. Akıllı saati ayarladım. Telefonu da ayarlıyorum. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın bu laptopun <laughs> şey piliyle şey yapıyor. Aa, yetmiş altı şarjı var. Laptopu da götürebilirim. Şimdi otobüs saatine bakıp geliyor. on üç dakika var bizim otobüse. Bizim otobüs bu. O on üç dakika sonra bizim otobüs buraya gel. Hatta durağı da göstereyim de. Şu durağa gelecek. Perdeden göremezsiniz de. Şu çöp kutularının olduğu durak. Bak. Oraya gelecek. Yine aynı kamyonlar geçiyor. Şimdi şunları da hazırlayayım da bilgisayar şarjı ya da dolsun ya da dolmasın. Hazırlanıyor arkadaşlar. Tablet, telefon hepsini koyacağım. Da el terminali bu telefon. Bu ikinci camlıcı. Üçüncü de post makine. Koyuyorum, geliyorum. Şimdi arkadaşlar laptopu götürmeyeceğim. Aa, kapatıp birazdan geleceğim. Ama kapatmadan önce tablette çantaya koymam lazım. Hı. Yani bu mini bilgisayarım, bu büyük bilgisayarım. Ofisin kendi bilgisayarı. Mouse'unu da zaten ne olur ne olmaz diye götüreceğiz. Bilgisayar çok yavaş olduğu için açılması zor sürecektir ve içinde neler var onu da göstereyim. Tripod var, şu klavye var, yok şarj cihazları, ne kumandası o, T V kartı kumandası vesaire kumandası, o akıllı kumanda, her şey var. Mouse'u da alayım da ne olur ne olmaz. Ve şimdi mouse'u kapatarak, mouse'u da dongulunu yerine oturtturarak bilgisayarı kapatıyorum ve kapat. Çang sesi gelecek ama önce şurada ekran geleceği için şunu kapatmayı unuttum. Bekleyin. Siz şunu kapatayım da. Heh, şuradan yavaş bir bilgisayar zaten. Hah, tamam, kapatmaya zorla diyor. Evet diyelim. Kapanıyor bilgisayar şimdi. Ya apartmanın o kapısını yağlattıracağım. Şeyleyeceğim ya. Şöyle dursun telefon. Eşya yine koyacağım. Bugün ne yazıyor ile ilgili olduğunu duymuşsunuz. Parlament uzun kutusu var yalnız bende. Parlament uzun kutusu. Parlament uzun kutusu var bende yalnız, ona göre. Ve şimdi videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bilgisayar yavaş yavaş kapanıyor. Ben, ben de yavaş yavaş çıkayım odadan.
Odayı kapatmama gerek yok. Temizlik var çünkü. Asansörü çağırıyorum. Ama ağzına ettiklerime asansörü çağırdılar. Zaman saatli zaten şey fanı açıyorlar ya. Fanı açmasınlar bak. Fanın ledini göstereyim bari size. Şöyle açık mı? Açık tutuyorlar. Ya asansörde havasız kalıyoruz diye diyoruz. otuz sekiz dakika varmış içinde altında. Durağa kadar bahsettim, durağa kadar. Şu anda ekran şeylendi de nelendi diyeceksiniz. Ekran şu anda güneşten şey oldu. Fazla kişi gösteremem ama bazılarını göstereyim. Pislik kokuyor ya. Bir sürü kamyon olduğu için çekemedim. Ondan durdurdum videoyu. Ee, hayvan gibi de ses çıkarıyorlar kamyonlar. Yakında mikrofon alırım zaten. Type-C'ye takarım. Mikrofon deliklerini açtım ama kılıfında onu videoyu durdururum. Otobüse binince açarım. Sonra biraz durdururum. Süresinden de nefret ediyorum ya. Yani ya hem üç oluyor hem bir oluyor. Hem de on iki oluyor.
Dur. Düşer o zaman. Tamam mı? Yapma öyle, düşer kulağından.
Birazdan ineceğiz artık. La la. Netelsan Nasılsın abi? Ha. Şu evde Netelsan var bakın. Hangi binanın üstündeyim? İşte o kadar şey var ki ne yazıyor? Bakın şu video çekilmişti. Etiketi koyarım gördüğünüz gibi. Ee, onu yukarı koymam da şu, şu dakikasını yazarım. Linkini yapıştırırım. Dak şey numara falan koyarım. Orada şifre mifre olur. Şöyle kapı bulur. Size Konya'dan bahsedeyim. Burası Zafer. Tramvay durağı var görüyorsunuz. Bu tramvay eski evin oradan geçiyor anca. Abi bu yeni evimizden, yani şu anki evimizden hiç geçmiyor. Tramvay anca adliyeden geçiyor o kadar. Şu anda sokağın birine girdik görüyorsunuz. Günlük vlogda bunlar var. Tost diyoruz arkadaşlar. Benim kolam, annemin ayranı falan. Şu anda doyduk, bitirdik. Şimdi çıkıyoruz. Nereye gidersek gidiyoruz. Evet arkadaşlar eve geldik. Evin kapısını açtım. Günlük vlogun sonuna falan geleceğiz. Akşama kadar herhalde devam eder etmez mi? otuz üç dakikalık yer var telefona. Oh, şifreyi de göstermeyeyim. Açtım kapıyı. Kartlı olsaydı kartla girerdim ama kart da yok gibi. Sonradan yapılacak bir şey sanki bu. Bak mouse aldım laptop için. Onu da evde takacağım. Sıfıra gönderdim. Ziline basacağım, evde olacağım. Birazdan. Ana. Ya aa. Yok. Zile basalım. Evet arkadaşlar şu an laptopumu açtım. Mouse'un alıcısını laptopun şuraya yere tutturacağım. Şu anda gördüm. Sürücü mürücü indiriyor. Sürücü indiriyor şu anda. Şu anda aygıtı kullanabiliriz. Söküp takacağım şu şeyi.
Şu anda aygıt sürücüsü yazılımını yükleyinceye kadar. Ha, şu anda çalışıyor. Aygıt sürücüsü yazılımını indirdim. Aa, şuradan şey, mouse çalışıyor. Şöyle yapalım. Şöyle yenile yapalım. Yeniliyor rahat rahat. Mouse. Şimdi, şimdi bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, like atıp videolarımızı izlemeyi unutmayın. Hepinize görüşürüz o zaman.